Merhaba arkadaşlar, sevgili dinleyiciler, kendine yeni bir yolda yürümek için ayaklarını sağlam tutmaya çalışan arkadaşlar. Sevgi, iman, çaba, dostluk ve emek kazanacak. Bu akşam, bu gece video yapmayacaktım. Bugün çok işim vardı, çok yoruldum. Hani ender yorulurum ben. Ama hakikaten bugün böyle bir yorulmak zorunda kaldım. Üst üste geldi her şey. Ki güzeldi, yorgunluğu seviyorum. Yani <laughs> 2 kilo vermişimdir ki vermişim şeyde, tartıda. 3-4-5 litre su içtim, böyle şıpır şıpır terliyorum. Yapmayacaktım, yatacaktım, duşumu aldım, yatayım dedim. Ama sonra geçen bir arkadaşım, hatta geçen bile değil, dün, ona da selam olsun, buradan hep selam veriyorum. Ki hayattaki deneyimlerimi paylaşıyorum. Mehmet diye arkadaşım var benim, balıkçı. Akvaryum balıkları satıyor. Sıkıntılarımı anlattım, dertlerimi onunla paylaşıyorum. İnançlı bir arkadaşım. Bana dedi, bugün gittim dedi, tekrar dedi bir kalem suresini oku dedi. Bana 40 tane kalem verdi. Bu kalemi al dedi, unutma dedi. Gidince dedi kalemi oku. Ki okurum, buradan tefsirini de yaptım. Ki benzer şimdi yatarken de kendim Kalem suresini kendi yaptığım tefsirde dinleyerek yatacağım bugün. Elime aldım, okuyacağım. Aslında bugün yapmak istediğim iki tane başka konu vardı. Kalite ve aslında üçünü birbirine bağlayıp da üçünü böyle bir batımda çıkartayım diyorum aradan. Kalite ve kalite, yemin, bugünkü konumuz şu olsun. Kalite, yemin ve Kalem suresinin tekrarı babında olacak. Bugün birkaç arkadaşımla, benim klienterlerim var. Refleksolojiye geliyorlar. Bugün başka işlerim vardı. İşte apartmanın kendi yarınki işleri için bir şeyler boyadım. Garajda işlerim vardı. Sonra apartmanın kapılarının demirlerini boyadım. Sen dedi, arkadaşım telefon açtı. Sen dedi manyak mısın dedi. Sen dedi apartmanın yöneticisi değil her şeysin. Yani onu dedi başkaları yapar falan. Ben seviyorum. Her şeyle uğraşıyorum. Uğraşmayı da seviyorum. Sonra geldiler, ablasıyla geldi. Ablasının da yaşı bayağı var. 65-70 yaşında. İşte benim evi gördü. Ev benim pırıl pırıl böyle bir toz zerresi olmaz evde. Ondan sonra mutfak düzenli falan. Kadın dedi kim yapıyor bunları dedi. Eşin mi dedim, eşim yok. Ben yapıyorum hepsini. Şaşırdı böyle. Ah dedi hiç bu kadar düzenli bir erkek dedi sanmıyorum. Kardeşi de dedi oh dedi. Atilla dedi yemek de güzel yapar dedi. Her şeyi yapıyor dedi. Yani ben buraya ne zaman gelsem bir kere bir damla dedi. Toz görmedim abla vallahi dedi burada. Hakikaten yok yani. Ondan sonra ve şey dediler.
Senin böyle bir kız bulman çok zor. Hiçbir kadın bunlara bu kadar becerikli değildir. Ve bunu söyleyenler kadınlar. İki tane kadın söylüyor bunları. Biri 55 yaşında, biri 65-70 yaşında iki kadın söylüyor. Bu kadar becerikli birini bulman çok zor. Biraz dedi kendini törpülesene, biraz daha az yap. Ben böyle başımdan sular aşağı, hep rastladığım bir şey bu ama başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Şöyle döküldü. Neden çıtayı, kaliteyi, becerikliliği ve başarıyı yukarı çektik zaman diğer insanların seviyesini onların yukarı çekmesi gerekmiyor? Niye biz aşağıya çekmek zorundayız? Ben yazdığım dizi ve sürreel yazdığım kitaplarda da böyle. Yani ya bunu diyor herkes anlamaz. Ya herkesin anlaması için açın YouTube'u. Bu programlar benim yaptığım ve bunun varyantları var olan programlar benim dinlediğim birkaç ilk güzel konuşan insanlar var. Onların harici mutlaka yine rastlamadıklarım vardır ama kakara, kikiri, makara, kukara herkesin anlaşıldığı küfreden, ana avrat küfürlerle program yapan dolu insan var. Standartlar düşmüş. Ben dizilerde de öyle böyle. Sanat insanı, sanat sanat için yapılır. Sanat toplum için yapılmaz. Toplumu için yapılan sanat toplumu bir tarafa bir yere götürmeli. Edebiyat, müzik, dans, sanat toplumu baş çıtasını yükseltmeli ama Allah bu büyük sanatıyla sergilediği için yeryüzünü o hep çıtayı o kadar güzel bir yere koymuş ki Allah sanatını sergilerken en üst seviyeye taşımış. Yani o, hedef oyken niçin daha düşmeliyiz? Bir geçenlerde de yemek yedik terasta arkadaşlarla. Güzel bir sofra kurdum falan. Geldiler, her şeyi ben yaptım. Fotoğraflar falan çekiyor kız, arkadaşın karısı. Ondan sonra ablasına dedi bir canlı yapıyor. Abla dedi gördün mü sofrayı diyor. Şahane diyor. Benim soframdan güzel. Kız diyor senden de yetenekli kadınlar varmış dedi. Ne güzel sofra o dedi. Abla dedi bu sofrayı bir kadın değil bir erkek yaptı. <laughs> Ondan sonra güldüler. O zaman diyor ben susuyorum sen telefonu kapat kapat dedi. <laughs> Böyle komik ama yani insan bu kendimi övmek ve anlatmak değil. Şunu anlatmak istiyorum. Bana göre bak dedi, niye böyle yapıyorsun? Çok titiz misin? Yok. Temizlik, hayır, temizlik asıl bir insanın erkek ya da kadın her zaman giyeceği çamaşırları temiz olmalı. Her zaman mutfağında yemek olmalı. Her zaman mutfağı derli toplu olmalı. Her zaman evine bir misafir gelecek gibi evi derli toplu olmalı. Biri gelecek diye ev toplanmaz. Ev hep toplu olmalı. Benim annem böyle değil. Diyor ki annenden öylesindir. Hep hayatımda bunları yaşadım. Hayır, annem hiç öyle değil. Veya bu dini bilgilerimden dolayı da işte ailen sana öğretmiştir. Hayır, ailemle hiç alakam yok. Hep işte sen şanslısın, sen böylesin. İşte bunlar bana ayetler öğretiyor. Ayetler ne diyor? Bunu bunlara birisi belletmiş. O Mecnun'un teki, o delinin teki, o şöyle, o böyle. Olmamak için o zaten ya sana öyle özelsin. O yüzden Hanım sivri var dün de bir tane öldürdüm. Acayip huylanırım sivriden. Sen böyle hayır, herkes her şey olabilir. Olmamayı seçiyorsan bil ki tembelsindir. Kalite, La ilahe illallah iman etmek, ben kaliteli olmaya, düzgün, dürüst, iyi biri olmaya adayım demek. Geçen saymıştım ya bunların şeylerini. Neye? Kalitesizliğe hayır, ahlaksızlığa hayır, yalancılığa hayır demiştim ya. Bunları da madde madde de yine detay detay Kur'an ayetleriyle işleyeceğim. Bugünkü konumuzdan biri de bu. Kalite, kaliteli olmak. Kaliteli olmak zorundayız. Her konuda, her entelektüel konuda, yemek konusunda, iş konusunda, arkadaşlık konusunda, sevgi konusunda. Mehmet de geçen bana şey dedi. Oğlum dedi, ben dedi işte eşimle falan hani konuşuyorum. Sen bana işte böyle aşktan beşten ben hiç gerçekten seven böyle birini görmedim falan diye geçenlerde konuşmuşlar. Atilla diyor seni gördüm diyor, şu an görüyorum da diyor bu son bu 10 aydır gerçekten yani birinin diyor birini bu kadar sevebileceğini diyor ilk kez görüyorum diyor. Hani inanmıyordum böyle bir sevgiye ki ben de inanmıyordum. Ama insan sevdiğinde bile, olmayan bir sevgide bile kaliteli bir şekilde sevmeli. Kalite olmalı olmayan bir sevgide bile. Ve ne kadar hainlik, gaddarlık görmüş olursanız olun. Neden? İşte buradan bu sıkıntı, darlanmanın üzerinden Kalem Suresini okuyunca karşıma şu ayetler geldi ki daha önce çize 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 harita yapmışım. Aynı yeri defalarca çizmişim. Zaten motive etmiş beni ayetler. İnşallah bu karanlıkta da göreceğim. Anam gözler de iyi gitti. İyice gitti ama şeyde kitap da maalesef o kadar karınca yazısı ki çok küçük. Bekliyorsunuz değil mi? Heh. Bakın ne kadar çok yazmışım böyle. Minnak minnak minnak. Yazılar da minnak yani. Sıkıldım, darlandım böyle. Bazen sabredemiyorum. Böyle isyan edesim geliyor falan. Rabbim niye böyle falan. Ondan sonra Atilla dedi kalemi bir daha oku. Gidince dedi okuyunca da anlayacaksın. Ve işte hep diyorum ya, bir bilenin üstünde bir bilen var. Unuttuklarımızı böyle dostlarınız, böyle arkadaşlarınız olsun. Size hatırlatsın. Unuttuğunuz şeyleri size defalarca hatırlatsın. İşte ne geliyor? Benim keserek dinleyeceğim. Sen Rabbinin hükmünü sabırla bekle.
O balığın yoldaşı olan zat gibi olma. Hani o dertli dertli Rabbine yalvarmıştı. Şayet Rabbinden gelen bir lütuf onun imdadına yetişmeseydi, kınanmaya müstahak bir vaziyette deniz tarafına karaya atılırdı. Ama Rabbi kendisini seçti ve onu en iyi, en has kullarından kıldı. O kafirler zikri Kur'an'ı işittikleri zaman hırslarından neredeyse seni bakışlarla kaydıracak, adeta gözleriyle seni yiyecekler. Hala da o delinin teki, sapığın teki derler. Delilik nerede, o nerede? Kur'an'ın hiç delilikle ilgisi olur mu? Kur'an olsa olsa sadece bütün insanlara bir derstir. Böyle sabırsızlandığım, bana yapılan kötülüklerin, kalleşliğin sonuçlarını görmek istiyorum. İnsan görmek istiyor. Yani hani şey değiliz. Yani sonsuz iradeli de bir varlıklar değiliz. O kadar da mükemmel insanlar değiliz. Hatalarımız, eksiklerimiz, noksanlıklarımız var. Ve görmek istiyorsun. Hani ayet de söylüyor. O yapan yaptığının karşılığını buldu mu diyeceksin diye ayet var diyor. Bunu diyeceksin diyor. Allah da diyor zaten insanı biliyor. İnsan diyor çok aceleci yaratılmıştır diyor. Her şeyin hemen acele olmasını ister. Ama Allah, hep bu parça başka başka ayetler söylüyorum. Ama diyor Allah sabredenlerle beraberdir. Kalitelilerle beraberdir. Kaliteli olmaya aday olanlarla beraberdir. Merak etme diyor. Balığın yoldaşı gibi o hikayede Musa'nın hikayesinde olan bir hikaye, başka videolarımda izlersiniz onu. Hep sorgularmış hani Musa'nın yanında Hızır'ın yanında gitmiş diye anlatılır ya, bir hikaye var orada. Balığın yoldaşı diye geçiyor Kur'an'da. İşte ben sana soru sormayacağım, senden ilim öğrenmek istiyorum. Bunları nasıl yapıyorsun falan. Sen diyor benimle gelmeye dayanamazsın. Bana soru sormaya soru sorarsın. Sormayacağım vallahi diyor. Daha ilk vukuatta soru soruyor Musa, dayanamıyor. İkinci vukuatta bir daha soru soruyor. Üçüncü ya diyor artık diyor sorarsam diyor Allah affedersin ya öyle değil de Allah benim cezamı versin diyor. Vallahi sormayacağım ama dayanamıyor insan işte. Peygamber de olsa Musa, Hazreti Musa hep soru soruyor. Niye yaptın niye? Çünkü kendisine ters geliyor. Allah bakın burada bizi aslında burada yeri gelmişken anlatmak lazım ama başka bir yerde bunu komple anlatayım. Şimdi arada gitmesin. Soruyor soruyor Hazreti Musa. Allah bize bir yöntem gösteriyor. Acı çekiyor olabilirsin. Allah senin başına çok büyük bir dert, çok büyük bir sıkıntı vermiş olabilir. Yüreğin, kalbin yerinden sökülmüş gibi acı çekiyor. Sanki damarların çekilmiş gibi bir acı çekiyor olabilirsin. Böyle bir dert seninle de ilgili değil. Dışarıdan sana gelen böyle bir dert olmuş olabilir diyor. Ya niye bunun dün de bir yaptım ya bir video hani acılar dertlerden sonra oluyor. Ama bu acıdan sonra Allah'ın bu dertten sonrasını sana daha iyisini vermeyeceğini veya bu sabretmenin sonucu sen daha yüksek bir mertebeye çıkmayacağını ya da bunun içerisindeki nimeti Görmeyeceğini nereden biliyorsun? İşte bunları ben size söylüyorum. Size söylerken kendime söylüyorum, motive ediyorum. Yoksa insanlar bu dertlerin üzerinden kalkamayıp zaten 350 lira, 500 lira bayılıp psikoloğa gidiyor, anlatıyor, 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 anlatıyor. Yani psikolog da sadece dinliyor aslında. Hiç öğrendiği bir de hani psikologların okudukları kitapların hepsi de yabancı menşeyle araştırılmış. Bana göre ben yani iyi psikologlar mutlaka vardır. Bunların örneklerinden biri Doğan. Uhu. Duydunuz değil mi? Burası Texas gibi tak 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 arabadan ata ata gitti. Polislere diyoruz ki buraya mobese koyun, silah atıyorlar. Hiç daha 7-8 senedir o ona atıyor, büyükşehir şeye atıyor. Polise atıyor, polis büyükşehire atıyor, o iç işlerine atıyor, o belediyeye atıyor. Hiç kimsenin bir şey yaptığı yok. Ortada bir suç var ve her gün her gün fix yani her gün burada silah atılıyor. Yani şurada insan öldürülüyor ve hiçbir şey koymuyorlar kamera. Çünkü dedim ya, insanlar kaliteli bir yaşam bu toplumda istemiyorlar. Kendilerine göre yalan söyleyip yarın o uydurdukları yalanları böyle kötü bir toplum istiyorlar. İllegal yaşam, illegal yaşamak istiyor herkes. Şu konu dağılmasın aman, bu bambaşka bir konu. Velhasıl kelam, kalite umarım anlaşılmıştır. Çıtayı yüksel, herkesin kaliteli, her şeyi biliyor, becerikli, yemeğini yapıyor, evini topluyor. Hepimiz farklı fıtratlarda yaratılmışız. Okey, tamam, farklı mizaçlarımız var, özelliklerimiz var ama normal yaşam için yapması gereken herkes yemeğini kendin yiyorsun, tuvaletini kendin yapıyorsun, yani temizliğini de. Bu konuları da yapılacak basic konuları bence herkesin yapabiliyor olması gerekli. Yapmamayı tercih edersin, başkası senin için yapar. Amenna. Sen de onun için yaparsın. O ayrı bir güzellik. Ne demiştik bugün? Kalite, ha, yemin. Bir de yemin konusu var. Yeminlerinizi, birbirinizi, yeminle konusu aslında uzun işlem ama kısaca bir değineyim. Birbirinizi diyor yeminlerle diyor aldatmayın. Bazı alçak insanlar vardır. Yemin ederim bak bunu yap. Vallahi billahi bak bu iş biter. Bak diyor ki ayet. Yeminlerinizi üzerinize kalkan yapıp hayrın önünü engellemeyin. Eğer sen hayırlı bir şeyde gidiyorsan, yaptığın şeyin hayırlı ve İslam ve iman yolu olduğunu düşünüyorsan ve biri sana bir yeminle bunu durduruyorsa o insan inanmıyor. Ya sen inanmıyorsun ya o inanmıyor. Yeminliğini kendine kalkan yapıp diyor Allah'ın yolundan insanları çelenleri görmüyor musun? Ki şeytan da bunu yapar. Şeytan da sizin iyiliğinizi istiyor, istediğini gösterir. Kavimleriniz, topluluklarınız, üstleriniz, atalarınız sizin hep böyle iyiliğinizi istediğini söyler ama halbuki onlar sizin iyiliğinizi değil. Onlar Hayvan psikolojisiyle sürüsünün iyiliğini ister. Atalarının iyiliğini ister. Ataları sapmışsa siz de mi sapmış olacaksınız diye ayette var. Dediğim gibi yeminlerinizi yapıp yeminlerinizi hayrın önüne geçmek için kullanmayın diye ayet var defalarca ama insanlar yeminlerini kalkan yapıyorlar. Vallahi ve o yüzden böyle büyük yemin kolay kolay etmeyin. Ben artık yemin etmiyorum. Hiç etmedim. Artık hiç affetmem dediğim, yapmam dediğim, bunu asla yapmam dediğim hiçbir şey yok. Allah onu dersen çünkü karşını çıkartıyor. Yani ben bunu asla yapmam. Geçen dedim ya hani bir nimet geldi bana, atıyorum hani peygamberin bir lafı var ya, bu biri soruyor peygamberimize. Bu diyor bunu içmek benim kaderim mi? Tabii kaderin dese adam içmeyecek. Kaderin dese içecek. Diyor ki içersen kaderin, içmezsen değil. Tıpkı bunun gibi nimet geldi, elhamdülillah dedim. Nimet gitti gelmeden yine elhamdülillah dedim. Yani koşturmaya peşine gitmeye gerek yok. Eğer bir şey seninse, Allah sana onu kısmet etmişse ve sen gerekli çabayı gayret ediyorsan, gayret gösteriyorsan o seni mutlaka bir gün bulacak. Ama oturduğun yerde gayret göstermeden bir mucize gelsin beni bulsun. O mucize sizi bulmayacak. O mucize senin elinde, senin dilinde, senin çabanda. O yüzden diyorum ya hep programa başlarken sevgi, iman, çaba, emek ve gayret kazanacak diyorum. Bunları yapanlar her zaman kazanacak. Bunu unutmayın. Lütfen abone olmayı, videoları beğeniyorsanız tavsiye etmeyi, bildirim zilini açmayı, videolara bir beğeni atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.